Bundan kırk yedi yıl önce buraya koyulan işte bu Göktaşı heykeli işte bu A T M'lerin gölgesinde kaldı. Heykeltıraş Atilla Onaran tarafından uzay temasıyla hazırlanan Göktaşı heykelinin yanına işte bu şekilde kabinler yerleştirildi. A T M kabinleri neredeyse heykeli görmemizde oldukça zorlaştırdı. Bizler de şu an araştırmacı yazar Selçuk Eracun'la birlikteyiz ve kendisine hem bu göktaşını hem de İstanbul'un birçok noktasında var olan tarihi eserlere uygulanan görsel kirliliği konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tabii Türkiye'de heykeltıraşlık sanatı çok eskilere dayanmakta. Binlerce yıllık geçmişi var ve Türkiye'de belli başlı heykelcilik okulları var. Bu okullarda yetişen heykeltıraşlar mabetleri süsleyen heykeller üretmişlerdi. Modern Türkiye'de Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte daha çok Cumhuriyet'in ellinci yıl anısına bir takım heykeller yapıldı. Bunlardan bir tanesi Galatasaray Meydanı'ndaki Cumhuriyet Anıtı ve Taksim Meydanı'ndaki esas Atatürk'ün iki cepheli olan anıtı. Tabii ara sıra vandalların saldırısına maruz kalmakta maalesef. Boyalı e, balonlarla heykeller boyanmakta ya da grafiti yazılarıyla bunların üzeri karalanmakta. Burada da bir meydan aslında olgusu beklenirken e, Odakule'ye bağışlanmış bu heykel bugün pek hak ettiği değeri bulmuyor gibi gözükmekte. Çünkü yanı başında hemen göçmen kuşlar heykeli var Sari Acar'ın ve o da gene Odakule'nin içerisinde, ama bu e, Odakule'ye yakışacak şekilde heykeltıraşın, ki Türkiye'nin çok önemli heykeltıraşlarından Atilla Onaran'ın yapmış olduğu bu heykel buraya hibe edilmiş ve İstanbul'u süslemesi amacıyla yoldan gelip geçen insanların rahatlıkla erişmesi ve görmesi için tasarlanmış bir heykel.
Ancak şu an geldiğimiz noktada bu heykellerle ilgili İstanbul'un birçok noktasında bulunan heykellerle ilgili durum nedir?
Ee, örneğin Beyazıt'ta bulunan Turan Emeksiz anıtı var. Bugün şantiye merkezinin tam ortasında kalmakta ve uzun yıllardır Turan Emeksiz'in anıtını göremiyoruz. İsterim ki yakın bir zamanda Turan Emeksiz de orada yapılan çevre düzenlemesiyle eski hak ettiği yeri bulur ve İstanbullular onun hikayesini dinleyerek geçmişteki İstanbul'un hikayelerini aslında kafalarında canlandırabilirler.
Hocam burada da aslında bir A T M koyulmuş önüne ve bu heykeli aslında kapatıyor, değil mi?
E, heykelin ön tarafına koyulduğunda tabii ki caddeyle olan bağlantısını kesiyor. E, heykeller görülebilecek ve erişilebilecek alanlarda olması aslında işin doğrusu, ama bazen e, bir klima motoru, bir paravan, inşaatlarda yapılan bazı eklentiler ya da işte e, A T M'ler gibi e, onun önünü engelleyecek şekilde gelmesi heykelin de halk tarafından görülmemesini sağlamakta.
Peki efendim, yetkililer ne yapmalı? Daha mı bilinçli olmalı? Daha mı araştırarak aslında bu süreci yönetmeliler?
Bugün İstanbul'da sanata önem veren ve sanatı sanatçıyı yücelten bir anlayış var ve bu anlayışın aslında karşılığında beklediğimiz biraz daha hassasiyet ve geçmişteki bu heykeltıraşların, ki bakın kırk yedi yıllık diyoruz, yani yarım asıra yakın bir zaman önce koyulmuş buraya bir heykel ve bu heykeli koyduğunda Atilla Onaran e, gençlerin buradan geçerken bu heykele dokunmaları, onu görmeleri ve paslanmaz çelikten aslında biraz da uzaya öykünmüş. Uzayla ilgili çalışmalar yapmış ki adında Göktaşı heykeli koymuş. Biraz da e, günümüzde modern teknolojiyle uzay çağındaki e, eserlerin elli yıl önce üretilebileceğini de göstermekte. Bu yüzden de önemlidir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Dediğimiz gibi bizler e, araştırmacı yazar Selçuk Eracun'la birlikte hem arkamızda bulunan heykelle ilgili hem de İstanbul'un birçok noktasında bulunan tarihi eserlere uygulanan görsel kirliliği konuştuk diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.